Arkadaşlar tekrar selam. Az önceki bahsettiğim videoda işlemi kapattım. Niye kapattım? Çünkü çok daha güzel bir sinyal aldım. Ee, bu sinyal üzerine yola çıkaraktan devam ettim. Şu anda on beş dakikalıkta yeni sinyaller geliyor. Ee, ben size neden sinyali aldıktan sonra eski işlemi kapattığımı, zararla kapattım çünkü. Bunların hepsini anlatacağım. Şimdi T L M bir saatlikte sinyal vermiş. Bakalım on beş dakika bayrağı atmışız biz bunu ama e, burada şeyi yok. Bayrağı yok. Daha önceden işaretlemişim. Belli ki bir saatlikte T L M hala duruyorsa onu artık bir yeşil yapalım. X P'ni de yeşil yapalım. Şimdi burada sinyalleri aldık. Her şey belli. Ee, şunu bir kapatalım. Şuradaki işlem ne kadar oldu bakalım. yüz otuz beş dolardayız. İzleyeceğiz, göreceğiz. Bizim amacımız burada tekrardan. Burada kapattığım işlem, partiyi kapattım. Çünkü parti yukarı yönlü gidiyor ve zararla kapatacaktık bu işlemi. yüz elli yüz elli beş dolar zararla kapattım. Daha büyük olmaması açısından. Z K C'de çok güzel bir sinyal aldık. Ee, bizim amacımız Z K C'de short açmaktı. Şimdi beraberce inceleyip göreceğiz onu. Z K C'de şu anda bakıyoruz. E M A çizgilerinde bir shortluk durum hala söz konusu. Biz burada bir saatlik sinyalimiz. Az önce gördüğünüz gibi bayrağı yeşildi Z K C'nin. Bir saatlik sinyalde baktığımızda volume profile dediğimiz bu hacimleri gösteren, giriş çıkış yani işlemin long short hacimlerini gösteren mıknatıs noktasına bir direnç attığını, kafa attığını gördüm. Orada dedim artık short açılır. Zaten E M A çizgileri de bize short'un devam edeceğini söylüyordu. Burada short'umuzu açtık bir saatlik periyotta ve Z K C'de şu anda işlemimiz devam ediyor. E, amacımız burada bu rakamlar şu anda bu Z K C işlemi için daha benim için yeni rakamlar, giriş rakamları. Benim amacım burada iki yüz elli, üç yüz, dört yüz bandını görebilmek. Yani ana kasam bin doksan ikiye düştü. Çünkü yüz elli beş dolarla zararla e, partiyi kapattım. Benim buradaki asıl hedefim Z K C ile birlikte bin beş yüz dolarları görebilir miyim? Ona bakacağım bugün sabaha kadar. Ee, birkaç tane yeni coin listeye eklemiştik. Onlara bakalım. T L M'yi bir kontrol edelim. T L M bir saatlikte bakalım. Volume profile mıknatıs noktamızdan uzak. Boşa risk olacak bizim için. X P'ni inceleyelim. X P'nin de boşa risk olacak. Ama X P'nin short'a devam edebilir. Aşağıdaki mıknatıs noktasına erişmek isteyebilir. Ama risktir. Hiç gerek yok. Kontrol ediyorum. Kırmızı da bizim birkaç tane yeni coin ekledik. Şu M M T'ye bakalım. Kırmızımız on beş dakikaydı. Şurada şunu kontrol edeceğim bir saniye. on beş dakikaya getireceğim olayı.
Bakalım volume profile kendini belli etsin. Volume profile biraz daha yükselir. Yeşil e, işlem devam eder ise mıknatıs noktası dediğim o kırmızı noktaya vardığında short açılabilir. Bu işlem için. Yala coin'e bakalım. Buradaki işlemde riskli, hiç gerek yok maceraya. Judis'e bakalım. Judis belki istediğimiz şeyi verebilir. Şunları bir ortadan kaldıralım. Güzel bir pump yapmış. Kontrol ederim birazcık yaklaşarak. Judis'te de biraz longladıktan sonra, yani şu yeşil bölgeyi gördükten sonra short girilebilir arkadaşlar. Burada da henüz şeyde çünkü. Şunu kapatalım en kralı. Biraz longlaması lazım. Mıknatıs noktasından short'a girebilmek adına. Ama şu an en güzel coin Z K J'ydi. Z K J zaten çok güzel yüzde on ikilere düşmüş günlük işlemde. Hemen bunu tekrardan bir saatlik grafiğe alalım. Bakar mısınız? Çok güzel yere kafa attı. Çok güzel yerde yakaladım onu. İşlemin durumuna bakalım. yüz doksan dolardayız. Ee, bunun da artmasını bekliyorum. Daha devam edecektir. Benim için yeterli değil çünkü bu işlem de çok güzel. yüzde on ikilerden yüzde on bir, yüzde onlara düştüğünde iki yüz doların üstüne atacağız. Günlük yüz yirmi dört saatlik hacmi. Bakalım hep birlikte yeni işlem olur mu göreceğiz. Ben genelde takipleri yaparken işin heyecanını bu artı on iki nokta doksan yedi diyor. İşte ne bileyim üst taraftaki eksi yedi nokta otuz iki diyor. Yüzdelerden takip ediyorum. Z K J'nin rakamını sorsanız hayatta hatırlamam. sıfır nokta sıfır yetmiş yirmi üçmüş. Hiç hayatta bakmadığım bir şeydir. Benim tamamıyla takip ettiğim yüzdesel açılar. İşi öyle heyecanlı hale getiriyorum. Amacım burada burayı maksimuma çıkartmak. Gördüğünüz gibi bin doksan iki, şu an yüz seksen dört ile kapatsam bile e, ortalama bin üç yüzlerde yine giriş noktamızın üstünde bir rakama ulaşacağız. kırk elli dolar artıda olacağız. Ama daha fazlasında gözüm var. Beraber izleyip görelim. Zarara da gidebiliriz. Risktir. Ama amacımız doğru stratejiyle doğru yerden giriş yapmaktı. Bence burada başardık. Bir öncekinde zarar etsek de bunu kurtardık gibi duruyor.